Nasılsın?
Yok, bir şeyim yok.
İyisin maşallah, iyisin. Dün senin için haberini alıp gelen arkadaşlarımız bunlar. Seni merak ettiler, görmek istediler. Bir geçmiş olsun diyelim dedik. Sana bak böyle de bir çiçek getirdik. Odana koyarsın inşallah.
Çiçek mi?
He, şöyle kokusunu arada bir alırsın, koklarsın. Odanda durur, olur mu? Bak bu arkadaşımızdı gelen. Polis memuru Bayram arkadaşımız. Dünkü gelen arkadaşımız buydu. Bu arkadaşımızla.
Şuradan çıkardılar bizi.
He, sırtında çıkarttı sağ olsun, evet.
Sırtımızda çıkarmıştık, sağlıkçıların yanına götürmüştük seni. Durumun iyi inşallah.
Delikanlı öyle olur.
Doğru, delikanlılık böyle, gençlik böyle işte. Tamam, çok geçmiş olsun.
Bir zıkkım bir şeyler çıkardılar. Kentsel dönüşüm falan. Evi boşaltmışlar da eşyalar hep aşağıda. Oraya gidiyordum. Orada bir ayağım takıldı. Çökmüşüm. Orada beni gördüler, aldılar. Polis sırtını aldı, çıkardı yukarı.
İlçemiz Şahintepe bölgesinde yaşlı bir amcamızın kayalıklarda mahsur kaldığı ihbarı gelmesi üzerine ekiplerimizle olay yerine intikal ettik. Olay yerinde yaptığımız çalışmalarda yaşlı bir amcamızın kayalıklarda ıslak bir şekilde mahsur kaldığını gördük. Biz de hemen acele bir şekilde amcamızı sağlık ekiplerine yetiştirmek amacıyla sırtımızda taşıyarak ekip arkadaşlarımız ve itfaiyeci arkadaşlarla beraber bir an önce amcamızı sırtımızda taşıyıp sağlık ekiplerine intikal ettirdik. Amcamızın şu anki durumu gayet iyi, sağlıklı bir şekilde. Şu an kendisine ziyaret etmiş bulunmaktayız. Kendisine hayırlı ömürler diliyoruz.